Son dakika, Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Rusya'dan dünyayı endişelendiren bir açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, ülkelerine yönelik varoluşsal bir tehdit görmeleri durumunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in nükleer silahlara başvurabileceğini söyledi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, CNN televizyonunda Christian Amanpour'un programına konuk olarak Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Nükleer tehdit. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hangi şartlar altında Rusya'nın nükleer imkanlarını kullanacağına ilişkin soruya Peskov, ortada ülkemiz için varoluşsal bir tehdit olursa bu olabilir yanıtını verdi. Putin henüz amaçlarına ulaşamadı. Peskov, Putin'in şu ana kadar Ukrayna'daki amaçlarına ulaşıp ulaşmadığının sorulması üzerine, henüz değil. Henüz amaçlarına ulaşamadı yorumunda bulundu. Planlar amaçlar dahilinde ilerliyor. Ukrayna Savaşı'nı özel askeri harekat olarak nitelendiren Peskov, operasyonumuz önceden belirlenen planlar ve amaçlar dahilinde ilerliyor, dedi. 4 şartları var. Peskov, bu operasyonun amacının ise Ukrayna'nın askerlerden arındırılması, tarafsızlığının sağlanması, milliyetçi unsurların ortadan kaldırılması, Kırım'ın Rusya'ya bağlılığı ile Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığının tanınması olduğunu sözlerine ekledi. PESKOV Ukrayna'da sivilleri hedef aldıklarını reddetti. Putin'in Ukrayna halkına değil, NATO'ya katılmak isteyen ve ülkelerinde Rusçayı yasaklayan kişilere kızgın olduğunu belirten Peskov, bazı Ukraynalıların kendileriyle işbirliği yaptığını da dile getirdi. Peskov, sivillerin hedef alınması bizim ordumuzda yasak. Ukrayna'daki bazı unsurlar sivilleri kalkan olarak kullanıyor, bu da sivil ölümlerine yol açıyor, diye konuştu. Rusya'nın Minsk anlaşmalarını ihlal ettiği söylemlerine de karşı çıkan Peskov, Minsk'i yok sayan Putin değil Ukrayna'dır ifadesini kullandı.